Antalya'da Muratpaşa Belediyesi'nin falezlerin kıyısındaki mavi bayraklı Erenkuş plajında, sabahın erken saatlerinde Akdeniz'in serin sularında başlayan ücretsiz su cimnastiği dersleri ilçede yaşayanların ve turistlerin yoğun ilgisiyle sürüyor.
5, 4, 3, 2, 1. Evet, uzattık. Kurbağa yap uzat. Muratpaşa Belediyesi'nin Spor İşleri Müdürlüğü'nde eğitmen olarak çalışıyorum. 10 yıldır mavi bayraklı bu güzel denizimizde, plajımızda su cimnastiği dersimizi vermekteyiz. Spor İşleri Müdürlüğü'nün Muratpaşa Belediyesi'nin internet sitesi üzerinden ücretsiz verdiğimiz spor okulları kurs kayıtlarının üzerinden öğrencilerimiz kayıt yapabiliyor. Bu branşta pek çok spor dalında hareketleri birleştirerek meydana getirdiğimiz bir branş. Dünyada hatta Türkiye'de ve dünyada çok az belediyenin ya da spor kulüplerinin yaptığı bir branşı şu an biz yapıyoruz. Muratpaşa Belediyesi Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü böyle bir imkanı verdi. Mavi bayraklı, doğal, harika bir manzarada bu branşı yapıyoruz. Sadece kayıtlı öğrencilerimiz değil, buraya tatile gelen misafirlerimiz de sporumuzdan faydalanıyor, katılım sağlıyorlar. Katılım sağlayan öğrencilerimiz pek çok sağlık sorunlarını bu şekilde iyileştirme yoluna gidebiliyor. Hem vücut elastikiyeti artıyor, hem daha sağlıklı, daha güzel bir yaşama merhaba diyorlar. Harikasın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Emekli öğretmenim. Öncelikle belediye başkanımız Sayın Ümit Uysal'a çok teşekkürlerimizi iletiyorum tüm arkadaşlarım adına ve kendi adıma. Önemli bir rahatsızlığım vardı. Bu sporun sayesinde geçirdim. Omurgamda kırık vardı ve şu anda bu yıl çok daha iyiyim. Yani gerçekten minnettarız ve spor müdürlüğüne, belediye başkanımıza, tüm çalışanlara ve sizlere hepinize çok teşekkür ediyorum.